Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz daha da güzel bir video çekmeye karar verdik.
Evet, konumuz ne onu bilmiyoruz ama sadece video güzel olacak yani.
Evet.
Baba Bul videoların devamı olacak. Ne?
Konumuzu biliriz.
Konuşabilir miyiz?
Ha, konumuzu biliriz.
Konumuz ne?
Burada en güzel bir video çekeceğim.
Ha, en güzel bir video çekme konu. Yalnız
<laughs>
Cemre!
niye niye parmağını uzatıyorsun orada?
Tavşan yap.
O da bizi kıskandığı için öyle el kol hareketleri yapıyor.
Ee, evet. <laughs>
O onu bir
Herkes herkes dislike atmayı unutmasın.
ha ha ha. Onu videolarımıza almayacağız ve onu havuza götürmeyeceğiz.
Onu bizim videolarımıza like atın.
Evet.
Dislike değil.
Dislike atın, dislike atın.
Kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin.
Evet, bunu yapın. Bunu yapın, bunu yapmayın.
Evet.
Bunu yapın.
<laughs>
Sen duy.
Abone olmayın sakın.
Siz Cemil'i, Cemil'in videosuna bunu yapın.
Benim videolarıma bunu, Mert'in videolarına yine bunu.
Ama bizim bunu,
Çünkü ben video çekmiyorum. Oh yeah.
Cemil'in videolarına bunu, bizim videoları, bak Cemil'in videolarına bu, bizim videolarımıza bu. Bakalım dansım nasılmış?
Evet.
Hoppala hoppala.